Hicran abla, rüya değilmiş, yanımızdasın. Çok mutluyum. Bir de iyileşsen.
İyileşecek bir tane. Ona çok iyi bakacağız.
O zaman başlayalım mı?
Neye başlayalım?
Ona kahvaltı hazırlayalım.
Olur bir tane hazırlayalım. Gel, gel bakayım. Gel. Geç, geç. Yavaş yavaş.
Baba!
Ne baba ha? Gel bakayım buraya. Sen de ye biraz. Al. Al bakayım. Hah. Senin cimcime. Kalı çay. Var ya. Senin gibi iyi kalpli bir kızın babası olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Sen de dünyanın en iyi, en tatlı, en güçlü babasısın. Bir de annem olacak. Çok mutlu olacağız değil mi?
Evet bir tanem. Biz çok mutlu olacağız. Gel bakayım buraya. Of benim güzel kızım. Benim her şeyim. Hadi bakalım. Bunları soğutmadan bir an önce Hicran ablana götürelim.
Sen git, ben bir küçük not yazacağım.
Tamam. Çayı koyalım. Tamam. Hadi bak. Hadi güzel kızım.
İyi ki varsın Hicran abla. Sen yanımızdayken babam da ben de dünyanın en mutlu insanları oluyoruz. Sen sonsuza kadar benim annem ol. Ben de sonsuza kadar senin kızın olayım. Hiç ayrılmayalım. Seni çok seviyorum. Kızım Melek.
Bunların hiçbiri olmayabilirdi. Eğer ben biraz daha mantıksal yaklaşabilseydim, bunun bir tuzak olduğunu görebilirdim. Ama artık yok Hicran. Kanmak yok. Kötülere fırsat vermek yok. Bundan sonra hep çok mutlu olacağız. Sen, ben, Melek ve kızın. Günaydın sevgilim.
Günaydın.
Çok şükür iyisin. Daha da iyi olacaksın. Beraber iyileşeceğiz, tamam mı?
Emre, benim sana söylemem gereken.
Hicran, her şeyi biliyorum. Aramızda sır kalmadı. O Yeliz'le Koray bizden, bizim mutluluğumuzdan çok uzaktalar. Bundan sonra sadece biz varız. Sen, ben, Melek. Ve umarım hasretini çektiğin yavru. O da olacak.
Emre, beni gerçekten dinlemelisin. Sana bir şeyler söylemek istiyorum.
Dur.
Sürpriz.
Getir bakayım, gel. Koy öyle.
Biraz da bal.
<laughs> Babasının kızı.
Allah'ım ne yapacağım? Nasıl söyleyeceğim gerçeği? Bu ne?
Senin için.
Bir tanem benim meleğim.
Hicran ablam.
Kızım.
İyileştin artık. Kötü olan her şey gitti.
Geçti bir tanem. Hepsi geçti. Bundan sonra bizi mutluluk bekliyor. Hep üçümüz olacağız. Sonrasında da kardeşim bize katılacak.
Ben biliyorum. Ben nasıl Hicran ablamı annem gibi sevdiysem, kardeşim de senin babası gibi sever.
Canım kızım benim.
Kahvaltıyı beğendin mi Hicran abla? Babam çok özendi.
Çok beğendim. Elinize sağlık.
Yani küçük şefim bana yardım etmiş olmasaydı ben başaramazdım bunu.
E senin okulun yok mu? Ben bir tembellik mi seziyorum acaba?
Tamam, gidiyorum.
Hadi koş bakayım, koş koş koş.
Öpücük ver bakayım, öpücük ver. Heh, hadi bakalım.
E bana da o zaman. Hadi koş bakalım.
İki gündür sadece senin adını sayıklıyor. Sana bir şey olacak diye o kadar çok korktu ki. Annesi olmanı o kadar çok istiyor ki. Senin şefkatinde, senin anlayışında, senin sevginde buluyor sıcaklığı. Onu böyle mutlu gördükçe
Onu çok seviyorsun değil mi?
çok seviyorum. O benim dünyam. Bu kadar sıkıntı, bu kadar derdin arasında beni hayata bağlayan tek şey o.
Hayır.
Sana söz veriyorum, senin de kızını bulacağız. Sen de bu duyguyu tadacaksın.
Ben... Allah'ım nasıl söyleyeceğim, ne olur yardım et.
Söyle sevgilim.
Şey ya, bir şey demeyecektim. Çok yoruldum ya. Eğer izin verirsen biraz dinleneyim diyecektim.
Tamam, nasıl istersen. Eğer bir şey istersen seslen, olur mu?
Tamam. Sana gelecektim. Bütün her şeyi gerçeklere, her şeyi sana anlatacaktım ama Koray izin vermedi. Aşağılık herif kaçırdı beni.
Hicran'a yaptıkları yanına kalmayacak. Sevdiğim kadına zarar vermek neymiş? Göstereceğim ben sana. Süleyman abi.
Buyurun Emre Bey.
Abi, Meleği okula bıraktıktan sonra seninle ufak bir işimiz var.
Tabii efendim. Bir yere mi gideceğiz?
Hı hı. Koray'a. Ona bir sürpriz bir ziyaret yapacağız.
Başla efendim. Anladım.
Emre'yi ayakta tutan tek şey Melek. Bunu elinden alamam. Nasıl yaparım? Yapamam. Her şeyden çok sevdiği biricik yavrusu, canı kanı, ilk göz ağrısı. Ama nasıl saklayabilirim ki? Hem bana da yazık değil mi? Onca yıl yavrumu aradım. Kızıma kavuşmak için nelerden geçtim, ne badireler atlattım. Hem Emre yine onun babası olacak. Ben nasıl öz kızım olduğunu bilmeden sarıldım Meleğe. O da aynı sevgiyle tutunacak kızımıza. Biliyorum. Hissediyorum öyle olacak.